Arkadaşlar merhaba. Bu eğitimde sizlere robotik kodlama eğitiminin nasıl verileceğini, hangi setlerin kullanılabileceğini, hangi program ve setlerin hangi yaş grupları için uygun olduğunu, kaçar saat verilebileceğini bunları anlatmaya çalıştım. Eğer bir yerde derse başlamışsanız veya başlamayı düşünüyorsanız size rehberlik edecek bir kaynak olsun istedim. İşin teknik bilgi kısmına çok fazla değinmedim açıkçası. Bunları siz kendiniz internette her yerde bulup öğrenebilirsiniz ama biraz bu konuda eksik gördüğüm için sizlere rehberlik yapacak bir kaynak oluşturmaya çalıştım. Eğer robotik kodlama eğitimi vermek istiyorsanız neler lazım olabilir? Hangi eğitimleri vermeniz lazım? Hangi robotik setleri kullanmanız lazım? Hangi eğitim ve robotik setin hangi yaş grubuna uygun olduğu gibi bilgileri size anlatmaya çalıştım, aktarmaya çalıştım. Kursun içerisindeki konuları öğrendikten sonra kendinize mutlaka bir müfredat oluşturup bu yönde derslerinizin içeriğini doldurmanız gerekecektir. Umarım size faydalı olur. Herhangi bir konuda danışmak istediğiniz bir şey olursa sormaktan çekinmeyin lütfen. Yeni mesleğe başlayan veya işsiz olan arkadaşlara yardım etmekten mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepinize meslek hayatında başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.